Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Spagetti Yarn'ın Slim Cotton ipiyle hazırladığım modeli Zara Home'a ait battaniye ve kırlentimizin yapımını tarif edeceğim. Bu modeli bana Instagram'dan bir takipçim göndermişti. Görselden çıkarabildiğim kadar böyle hazırladım. Battaniyemizin kenar kısmı bu şekilde. Motifler, renkler gerçekten çok uyumlu ve güzel oldu. Şöyle kırlentimize de yakından bakalım. Yine kırlentimizin ölçüsünü, yapım aşamasını adım adım detaylı olarak video içerisinde paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Şöyle kırlentimizin arka kısmını özellikle göstermek istiyorum. Bakın çok kullanışlı bir kırlent hazırladık. Bu şekilde olduğu zaman kırlent içerisinden rahatlıkla çıkıyor. Dilediğiniz zaman iki parçayı hem iç yastığını hem de dış kırlentini rahatlıkla yıkayabilirsiniz. Bu kırlenti ben böyle dikdörtgen olarak hazırladım. Zara Home'da satıldığı şekliyle ama bunu sizler kare olarak da hazırlayabilirsiniz. İstediğiniz gibi büyütebilirsiniz. Bu ölçülere bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Gerçekten çok içime sinen güzel bir proje oldu. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Tarifimize geçelim. Kırlent ve battaniyem için Spagetti Yarn'ın Slim Cotton ipini kullandım. İpimizin içeriğine bakalım. Karışımı %80 pamuk, %20 polyester, 100 gram ağırlığında, 170 metre uzunluğunda. Dokusu da yakından bu şekilde. Spagetti Yarn'ın Slim Cotton ipinin bir de 50 gramlık olanları var. İçeriği tamamen aynı, sadece kalınlığı farklı. 100 gram olan 12 kat kalınlığında, 50 gram olan 8 kat kalınlığında. Dokusu yumuşacık, çok güzel. Birçok renk seçeneği var. Spagettiyarn.com adresini ziyaret ederek bakabilirsiniz. Burada iki farklı modelde motif kullanacağız. Biri mısır patlaklı kabarık olan, bir de düz bir motif. İkisinin de yapımı oldukça kolay. İlk olarak bu düz olanla başlayalım. Şöyle hemen kenara alalım. Kullandığım ipim Spagetti Yarn'ın Slim Cotton ipi. Tek olarak da yakından dokusu bu şekilde. Tığ numaram 4 milim olacak. Sizler daha farklı ipler de kullanabilirsiniz. İpinizin inceliğine, kalınlığına göre, örme sıkılığınıza, gevşekliğinize göre tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Burada ilk olarak sihirli halka yaparak başlıyoruz. Aramızda yeni başlayanlar varsa sihirli halka nasıl yapılır? Daha önce detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Sihirli halkamı bu şekilde oluşturduktan sonra bir tane zincir çekiyorum. İlmeğimi çok sıkı sıkı tutmuyorum. İlk sırayı örerken elim birazcık gevşek olacak. Rahat batabilmek için. Bakın burada hemen sihirli halkaya batıyorum. Zincirden sonra ilmek çıkardım. 2 ilmeğim var. Doladım. İkisinin içerisinden geçirerek sık iğne ördüm. Tekrar başına dolamadan direkt sihirli halka içerisine batarak ilmek çıkarıyorum. 2 ilmeğim var. Sık iğne örüyorum. Bu şekilde toplamda 8 tane sık iğne örüyoruz. Hemen hızlı bir şekilde örelim. 2, 4, 5, şöyle kısa kalan ipi de kontrollü bir şekilde çekelim. 2, 4, 5, 6, 7 ve 8. Çok sıkı sıkı yapmıyorum. Ördüğüm ayardan bir tık gevşek olacak şekilde hazırlıyorum sık iğnelerimi. Şimdi burada kalan sihirli halkadan kalan kısa ipi çekebildiğim noktaya kadar çekiyorum. Ortada boşluk bırakmıyorum. Bu şekilde topladım. İlk ördüğüm sık iğnenin tepe boşluğuna batıyorum. İlk ördüğüm sık iğnenin tepe boşluğuna battım. Kısa kalan ipi de gizleyerek örmek istiyorum. Tığımın üzerine aldım. Bu noktadan ilmek çıkardım. Çıkardığım ilmeği diğer ilmeğimden kaydırarak geçirdim. 8 tane sık iğne ile başlangıcımızı yaptık. Şimdi bu noktada 1, 2, 3 zincir çekerek yukarı çıktık. Tığımızın başına doluyoruz. İlk sık iğnenin kaydırma yaptığımız ilk sık iğnenin tekrar tepe boşluğuna batarak ilmek çıkardık. Şimdi 3 ilmeğimiz var. Tığımızın başına dolayarak batmıştık. 3 ilmeğimiz var. Doladık. İlk ikisini örüyoruz. 2 ilmek tığda bekliyor. Tekrar doladık. Aynı boşluğa batarak ilmek çıkardık. 2 ilmeğimiz var burada başlangıçta. Doladık. İlk ikisini örüyoruz. 3. ilmek bekliyor. Zincirle başladığımız için burada 3 tane ilmeğimiz var. Doladık. Buraya 2 kere battık zincir olduğu için. Doladık. 3 ilmeği tek seferde topluyoruz. Şimdi burada 1, 2 zincir çekiyoruz. Aralarda 2 zincirimiz var. Tığımızın başına doladık. Sıradaki gelen sık iğnenin bir sonraki sık iğnenin tepesine batarak ilmek çıkarıyoruz. Yine 3 ilmeğimiz var, doladık. İlk 2 ilmeği örüyoruz. 2 ilmek tığda bekliyor, doladık. Tekrar aynı boşluğa batarak ilmek çıkardık. İlk 2 ilmeği ördük. Tekrar doladık. Tekrar aynı boşluğa batıp ilmek çıkardık. İlk 2 ilmeği ördük. Her seferinde ilk 2 ilmeği örerek şimdi 4 tane ilmeğimiz oldu. Başlangıçta zincir olduğu için 3 ilmek oldu. Şimdi artık 3 kere battığımız için başlangıçla beraber 4 tane ilmeğimiz bu şekilde tığımızda bekliyor. Doladık. 4'ünü tek seferde kapatıyoruz. 1, 2 zincir çekiyoruz. Aralarda 2 zincir var, doladık. Bir sonraki sık iğne boşluğuna batarak ilmek çıkarıp ilk 2 ilmek örüyoruz. 2 ilmek tığda bekliyor, doladık. Tekrar aynı boşluğa batarak ilk 2 ilmeği örüyoruz. Diğer ilmekler bekliyor, doladık. Tekrar aynı boşluğa batarak İlmek çıkarıp ilk iki ilmeği örüyoruz. Tekrar 4 tane ilmeğimiz bu şekilde bekliyor. Doladık, tek seferde topluyoruz. Topladıktan sonra 1, 2 zincir çekiyoruz. Bakın 1, 2, 3 tane noktamızı yaptık. Bu şekilde 8 tane trabzanlı noktalarımızı yapıp sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Sıramızın sonuna geldik. Şu an 7 tane noktamız var. Trabzanlı noktamız. Şimdi buradaki son sık iğnemiz kaldı. 2 zincirimizi çektik. Tığımızın başına doluyoruz. Son sık iğneye de batarak ilmek çıkarıp ilk iki ilmekleri örerek 3 kere batıyoruz. Doladık. Tekrar aynı boşluğa batarak ilk iki ilmeği örüyoruz. Bu şekilde 3 kez aynı noktaya batıyoruz. Bütün sık iğneleri aynı işlemi yaparak toplamda 8 tane noktamız olacak. 4 ilmeğimiz var. Tek seferde topladık. Topladıktan sonra 1, 2 zincir çekiyoruz. Şimdi ilk başladığımız parçaya geldik. Zincirli olan noktaya geldik. Şimdi bu noktanın trabzanları birleştirdiğimiz, bakın şöyle tepe boşluk var. Hemen burada 1, 2, 3 tane zincirimiz var. Zincirin olduğu trabzanların birleştiği şu geniş tepe boşluğa batarak ilmek çıkardık. Diğer ilmeğimizden kaydırarak sıramızı bu şekilde tamamladık. İlk sırayı böyle tamamlıyoruz. Şimdi iki zincirlik boşluğa gelmemiz gerekiyor. Burada direkt iki zincirlik boşluğa batarak ilmek çıkardık ve diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Sonrasında 1, 2, 3 zincir çekerek yukarı çıktık. Tığımızın başına doluyoruz. Aynı boşluğa batarak ilmek çıkardık. Yine 3 ilmeğimiz var, doladık. İlk iki ilmeği örüyoruz. Diğer ilmekler bekliyor. Doladık. Tekrar aynı boşluğa batarak ilmek çıkardık. Yine ilk iki ilmeği örüyoruz. Diğer ilmek tığda bekliyor. Başta 3 zincir olduğu için 3 ilmeğimiz var. Doladık. 3'ünü tek seferde topladık. 1, 2 zincir çekiyoruz. Şimdi ikinci sırada olduğumuz için artırma yapmamız gerekiyor. Model zaten 2 sıra, bir de dış sıramız var. Toplamda eğer orta sık iğne sırasında sayarsak 4 sıradan oluşan çok çok kolay bir model. Şimdi burada iki zincirimizi çektikten sonra tekrar aynı boşluğa. Bakın burada bir model yaptık. Aynı boşluğa ikinci modelimizi kuruyoruz. Yine aynı şekilde ilk iki ilmeği alıyoruz. Battık. İkinci kez ilk iki ilmeği aldık, doladık. Tekrar batıp ilk iki ilmeği örüyoruz. Şimdi 4 ilmeğimiz var. 4'ünü tek seferde topladık. Aralar hep iki zincir. Bakın bu şekilde iki tane yaptık. İki zincirden sonra tığımızın başına dolayarak bir sonraki iki zincirlik boşluğa batıyoruz. Yine ilk iki ilmekleri örerek 3 kez batıyoruz. İlk iki ilmekleri ördük. 4 ilmeğimiz var. Tek seferde topladık tığımızda 1 2 zincir çekiyoruz. Aralar hep iki zincirde. Şimdi yine aynı iki zincirlik boşluğa batarak ikinci modelimizi kuruyoruz.
Yine ilk iki ilmekleri alıyoruz. 4 ilmeği tek seferde toplayarak sonra 2 zincir. Bakın burada yaptığımız işlemin aynısını diğer noktalarda da yaparak toplamda 8 tane ikili modelimiz olacak. 16 tane bu şekilde trabzanlı noktalarımız olacak. Şimdi 4 tane çalıştık. Her birini ikişer tane örerek artırmış olacağız. Şimdi sıramızı tamamlayalım ve bir diğer rengimize devam edelim. Sıramızın sonuna geldik. Her bir noktayı 2 tane örerek sıramızı tamamladık. Son noktaya da 2 tane modelimizi ördük. Burada bütün ilmekleri topladıktan sonra 2 zincir çekiyoruz. 2 zincirden sonra ilk ördüğümüz modelimizin hemen 3 zincirden sonra gelen şu iki trabzanın birleştiği tepe boşluğa batıp ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Bu noktada 1 ya da 2 de çekebilirsiniz. Bir zincir çekiyorum. Yeteri kadar ipimden kesiyorum. Ve bu şekilde ilmeğimden çıkararak bu noktayı sıkılıyorum. Bakın burada ilk noktayı tamamlamış olduk. Şimdi buradaki kenar sıramıza geçeceğiz. Artık yuvarlak olan modelimizi kare şeklini vermiş olacağız. Hemen şöyle batacağım nokta, bakın şu kısımda olur. Çift battığım noktanın tam orta kısmından başlıyorum ben. Ya da herhangi bir noktadan da başlayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şöyle bakın ipi kestiğim noktanın hemen bir sonraki iki zincirlik boşluğuna batıyorum. Bu noktada ipimi alıyorum. Açık renkli olan ipimi. Hemen şöyle bir zincir çekiyorum. Bir zincirle bir ilmek oluşturmuş oldum. İlmeği buradan geçiriyorum. Şu kısa kalan ipleri de gizleyerek örelim. İlmeği bu noktadan geçirdikten sonra iki zincirlik boşluktan 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Şu köşeden başlıyorum. Burada bir köşe oluşturacağız ilk olarak. 4 zincirden sonra tığımın başına doluyorum. 2 zincirlik boşluğa, aynı boşluğa batarak başladığım boşluğa batarak ilmek çıkardım. Burada 3 tane ilmeğim var. Doladım. Önce ilkini tek çekiyorum. Tekrar doladım. İkisini birlikte, ikisini birlikte örerek üçlü trabzan oluşturdum. Tekrar doladım. Aynı boşluğa batarak ilmek çıkardım. İlkini tek, ikisini birlikte, ikisini birlikte örerek üçlü trabzan oluşturdum. Tığımın başına doluyorum. Şimdi burada yeteri kadar gizledik. Sonradan sağlamlaştırıp bu ipleri kesebiliriz. Tığımın başına doladım. Bir sonraki iki zincirlik boşluğa batarak ilmek çıkardım. Burada şimdi ikili trabzan öreceğiz. Doladık ikisini birlikte. Tekrar doladık ikisini birlikte. Tekrar doladık. Aynı boşluğa bu şekilde 3 tane ikili trabzan örüyoruz. 2, ve 3. Bakın 3 tane üçlü trabzanla başladık. Sonraki boşluğa hep 2 zincirlik boşluklara çalışacağız. Hiçbirini atlamayacağız. 3 tane ikili trabzan ördük. Doladık. Bir sonraki 2 zincirlik boşluğa 3 tane ikili trabzan örüyoruz. 1, 2, 3. Eğer bu noktada çok hızlı yaptığımı düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırabilirsiniz. Tekrar doladık. 2 zincirlik boşluğa gelerek 3 tane ikili trabzan örüyoruz. Burada 3 tane ikili trabzan noktalarımız var. 3, 6, 9 tane bu şekilde ikili trabzan örmüş olduk. Şimdi şurada bu kısımda bir sonraki noktada köşe noktayı oluşturacağız. Tığımızın başına doladık. Geldik 2 zincirlik boşluğa. İlmek çıkardık. Üçlü trabzan örüyoruz. İlkini tek, ikisini birlikte, ikisini birlikte. Tekrar doladım. Aynı boşluğa batarak ilkini tek, ikisini birlikte, ikisini birlikte örerek üçlü trabzan örüyorum. Tekrar battım. İlkini tek, ikisini birlikte, ikisini birlikte. 3 tane ikili trabzanım oluşmuş oldu. Köşemiz 1, 2, 3 zincirden oluşuyor. Burada köşe yapıyoruz demiştik. 3 zincir çektik, doladık. Tekrar aynı boşluğa batarak 3 tane üçlü trabzan. 1, ilkini tek, ikisini birlikte, ikisini birlikte. Üçlü trabzanı ördük. Üçüncü üçlü trabzanımızı da örerek köşemizi oluşturduk. Şimdi burada 1, 2, 3 tane ikili trabzan öreceğiz. Burada olduğu gibi. 2 zincirlik boşluğa direkt batıp ikili trabzan örüyorum. İkisini birlikte, ikisini birlikte. 3 tane ikili trabzan aynı boşluğa örüyoruz. Doladık. Bir sonrakine yine 3 tane ikili trabzan. Bir sonrakine yine 3 tane ikili trabzan. 3 tane noktamız var bu şekilde ikili trabzan olan. 1, 2, 3. Şimdi yine köşeyi oluşturuyoruz. 3 tane üçlü trabzan. İlkini tek, ikisini birlikte, ikisini birlikte. 3 tane üçlü trabzandan sonra 1, 2, 3 zincir. Aynı boşluğa tekrar 3 tane ikili, 3 tane üçlü trabzan. Köşeler üçlü trabzan, 3 zincir. Bu şekilde. Sonrasında tekrar burada olduğu gibi 1, 2, 3 tane ikili trabzan öreceğiz. Sonra köşeyi yapacağız. Sonra 3 tane, bakın 2 zincirlik boşluğumuz 3 tane ikili trabzan noktalarını oluşturarak bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyeceğiz. Sıramızın sonuna geldik. Üçlü olan bu şekilde ikili trabzanlarımızı ördük üçer üçer. Şimdi burada ilk başladığımız noktaya geldik. 4 zincir çekerek 2 tane üçlü trabzan örmüştük. Şimdi tığımızın başına doluyoruz. Buradaki ilk başladığımız 4 zincir çektiğimiz aynı boşluğa batarak 3 tane ikili trabzan örüyoruz. İlkini tek, ikisini birlikte, ikisini birlikte.
Örerek. Şimdi üçüncüyü de ördük. Bitiş olduğu için kaydırma noktamız var. 2 zincir çekiyoruz. Baştaki 1, 2, 3, 4. zincirin içerisine batıp ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırarak burada da yine bir zincir çekiyorum. Sizler 2 de çekebilirsiniz. Sağlam olmadığını düşünüyorsanız. İpimi yeteri kadar kesiyorum ve ilmeğimden bu şekilde çıkarıyorum. Sıkladım ve ilk motifimi bakın bu şekilde yapmış oldum. Bu düz olan motifimizdi. Bunu nasıl yerleştirdim ben? Bir mısır patlaklı motif, bir düz motif şeklinde ben ilerledim. Sonra bu da buraya gelecek. Şimdi buraya mısır patlaklı modelimizi yapacağız. Bunu da yine farklı bir renkle hemen paylaşalım. Farklı bir rengimi aldım. Şöyle motiflerimizi kenara alalım. Yine sihirli halka yaparak başlıyoruz. İlk motifte olduğu gibi sihirli halkamızı oluşturuyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Sonrasında sihirli halkamıza batarak 8 tane sık iğne örerek başlıyoruz. İlk sık iğneleri çok sıkı sıkı yapmıyoruz. Yani ilk sıramızı, sık iğne sıramızı çok sıkarak yaparsanız batmakta zorlanırsınız. Bu yüzden mutlaka ördüğümüz ayardan bir tık gevşek olacak şekilde sık iğnelerimizi örüyoruz. 2, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane sık iğnemizi ördükten sonra kısa kalan ipi çekebildiğim noktaya kadar çekiyorum. İlk başladığım sık iğnenin tepe boşluğuna direkt batarak kısa kalan ipi tığımın üzerine alıyorum. Bu noktadan ilmek çıkarıp diğer ilmeğimden kaydırıyorum. Bu diğeriyle aynı olduğu için biraz hızlı gösterdim. Burada çalıştığımız motifin başlangıcı birebir aynı. Şimdi burada 1, 2, 3 zincir çekerek yukarı çıkıyoruz. Şöyle çalıştığımız motifi de görelim. 3 zincirle yukarı çıktık. Tığımızın başına doluyoruz. İlk sık iğneye 5 tane ikili trabzan öreceğiz. Zincirle beraber 5 tane olacak. Bu yüzden 4 tane ikili trabzan örüyoruz. Tığımızın başına doladık. Yine aynı sık iğnenin tepe boşluğuna batarak ikisini birlikte, ikisini birlikte örerek ikili trabzan oluşturuyoruz. Artık ikili trabzan nasıl yapıldığını biliyoruz. 2 tane ördük. Aynı boşluğa 3. ikili trabzan ve aynı boşluğa 4. ikili trabzan. İlmeğimizi esnetip bu şekilde çıkardık. Başta da 3 zincirimiz vardı. Toplamda 5 tane olmuş oldu. Başlangıç sadece bu şekilde oluyor. Sonrasında 1, 2, 3. zincirin içerisine batıp bıraktığımız ilmeği tığımıza alıyoruz. Bu ilmeği bu noktadan geçirip arka kısımda sıkılayarak böyle bir kabarık bir örgü elde etmiş oluyoruz. Şimdi 1 top kapattıktan sonra 2, 3 zincir. Şimdi 3 zincire çıktı. Tığımızın başına doluyoruz. Diğerinde bu motifte 2 zincir, bu motifte 3 zincir kullanıyoruz aralarda. Tamamen başlangıç tekniği aynı. 8 tane yine mısır patlağımız olacak. Aslında aynı sayılar birebir. Sadece biri düz fıstıklar yapıyoruz. Diğerinde de mısır patlakları yapıyoruz. 3 zincirden sonra hemen bir sonraki gelen sık iğnenin Bakın sık iğnenin tepe boşluğuna batıyorum. Kısa kalan ipi de tığımın üzerinde tutarak şimdi bu boşluğa 5 tane ikili trabzan örüyorum. 1, aynı boşluğa 2, 3, 4 ve 5. 5 tane ikili trabzanımızı ördükten sonra son trabzanı örüp ilmeğimi esnetip çıkarıyorum. İlk başladığım 1, 2, 3, 4, 5 tane trabzan var. İlkinin tepe boşluğuna batarak bıraktığım ilmeği tığıma alıp battığım noktadan bu ilmeği geçirerek sıkılıyorum. Sonra 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Doladım. Bir sonraki sık iğne boşluğuna batarak tekrar 5 tane ikili trabzan örüyorum. 2, 3, 4 ve 5. 5 tane ikili trabzandan sonra ilmeği esnetip ilk trabzanın tepe boşluğuna batarak bıraktığım ilmeği bu noktadan geçirip sıkılıyorum. Sonra 1, 2, 3 zincir çekerek bu şekilde mısır patlaklarımı oluşturarak toplamda 8'e tamamlıyorum ta ki sıra sonuna kadar. 8. mısır patlağımızı da yaptıktan sonra kapattık. Burada 1, 2, 3 zincirimizi çekiyoruz. Yine modeli devam eder gibi düşünelim. 3 zincirimizi çekiyoruz. Şimdi burada ilk başladığımız bakın mısır patlağı var. Bu nokta açık. Hemen ilk başladığımız, ilk ördüğümüz 3 zincirlik geniş boşluğuna burada bir boşluğumuz var. Bu boşluğa direkt batıp ilmek çıkarıyoruz ve diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Ve ilk sırayı bakın arkası bu şekilde. İlk sırayı bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi yine 1, 2, 3 zincirle yukarı çıkarak bu boşluğa şimdi artık 3 zincirlik boşlukları çalışacağız mısır patlaklarımızı. İkişer ikişer çalışacağız. Bakın 2, 2 olarak tamamını örmüş olacağız. Şimdi zincirle beraber 5 tane ikili trabzanımız olacak. Bu yüzden 4 tane ikili trabzan çalışıyoruz. Geliyoruz yine başta yaptığımız gibi 3. zincirin içerisine batarak mısır patlağımızı kapatıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Hep 3 zincir. 3 zincirlik boşluğa yaptığımız mısır patlağın olduğu aynı boşluğa tekrar gelip burada 5 tane ikili trabzan örüyoruz. Ve ilk trabzana batıp çıkardığımız ilmeği geçirerek mısır patlağımızı toplayarak 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. 3 zincirlik boşluğa 2 tane mısır patlağı yaptık. 3 zincirden sonra bir sonraki 3 zincirlik boşluğa batarak burada yine mısır patlağımızı oluşturuyoruz. İlkini oluşturduk. Kapatıp 3 zincir çekiyoruz. Aynı boşluğa tekrar bir mısır patlağı yapıyoruz.
Yeni başlayanlar için çok hızlı oluyorsa dediğim gibi videoyu yavaşlatabilirsiniz. Tekrar 3 zincir çekerek aynı işleme devam ediyoruz. Bakın 2 2 çalışmaya devam ettik. Yine 8 tane noktamız olacak. Toplamda 16 tane mısır patlağımız olmuş olacak. İlk sırada 8, ikinci sırada 16 tane olmuş olacak. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Sonrasında artık bu kenar kısmını yapmaya geçeceğiz. Sıramızın sonuna geldik. Hepsini ikişer tane mısır patlağımızı örerek tamamladık. 3 zincirimizi çekiyoruz. Bakın burada hemen ilk 3 zincirlik boşluğa direkt batıp ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırarak bir zincir çekip burada bağlantıyı yapıyoruz. Sonra ipimizi yeteri kadar kesip ilmeğimizden çıkarıyoruz. Sonrasında hemen diğer rengimize geçerek yine aynı işlem. Bakın ipi bitirdiğim noktadan direkt batıp hemen açık rengimle bir zincir çekiyorum. Burada bir ilmek oluşturuyorum. İlmeğimi bu noktadan çıkarıp burada 1, 2, 3, 4 zincir çekerek başlıyorum. Yine başlangıçta 2 tane üçlü trabzan örüyorum. Şimdi burada şurada birlikte örmüştük. Burada yaptığım işlemin birebir aynısını burada yapıyorum. Burada iki zincirlik boşluklara batarak yapmıştık aynı işlemi. Sayılar tamamen aynı. Sadece burada mısır patlağı var. 2 zincir yerine 3 zincir var. Yine aynı işlemi burada beyaz rengimizle ördüğümüz sıranın aynısını bununla da yaparak eşit sayılarda motifimizi tamamlamış oluyoruz. Şimdi bu şekilde motifimizi tamamlayalım. Motiflerimizi tamamladık. Şimdi birleştirmeye geçiyoruz. Burada motifimin ölçüsü 11 santim oldu. Sizlerde bu ölçü farklılık gösterebilir. İpiniz farklıysa, tığ numaranız, örme sıkılığımız, gevşekliğimiz aynı değilse aynı ipi, aynı tığ numarasını kullansak dahi ölçüler farklılık gösterebilir. Ben de motifimin ölçüsü 11 santim oldu. Şimdi burada hemen birleştireceğim rengimi alıp bir tane zincirle bir ilmek oluşturuyorum. İlmek oluşturduktan sonra önce ilk iki motifimi bunları yerleştirdikten sonra ters kısımları iç içe bakacak şekilde, yani düz kısımları dışarı bakacak şekilde şöyle karşılıklı tutuyorum. 3 zincirlik boşluklar, bakın tamamen son sıra aynı olduğu için motifler denk geliyor. 3 zincirlik boşluklar bakın bu şekilde birbirine bakacak şekilde kapattım. 3 zincirlik boşluğa batıyorum. Oluşturmuş olduğum ilmeği bu noktadan geçirerek hemen bir zincir çekiyorum. Ve tekrar 3 zincirlik boşluğa karşılıklı batarak bir tane sık iğne oluşturuyorum. Burada kısa kalan ipimiz var. Sık iğnemizi oluşturduk. Şimdi öndeki motifin ilk trabzanına batıyorum. Tepe boşluğuna. Karşıdaki motifin de yine tersten düze doğru trabzan noktasına batıp karşılıklı ilmek çıkarıp sık iğne örüyorum. Sık iğne tekniğiyle birleştiriyoruz. Şimdi öndeki motifin trabzan boşluğuna batıyorum. Karşıdaki motifin de trabzan boşluğuna bu şekilde batarak sık iğne ile birleştirme yapıyoruz. Oldukça kolay bir teknik.
Çok çabuk birleşiyor, hızlı ilerliyor. Bu şekilde sadece sık iğne örüyoruz. Karşılıklı trabzanları batarak hiçbir işlem yok başka. Son trabzan ve buradaki bakın son trabzan boşluğuna batarak ilmek çıkarıp sık iğne örüyoruz. Şimdi böyle bakın sık iğne ile birleştirmiş olduk. 3 zincirlik boşluğa geldik. Şöyle açıp da bakalım. Bu şekilde görünüyor. Böyle kabartılı olması da farklı bir güzel bir görüntü sağlıyor. Şimdi bu taraftaki motife geçeceğiz ama geçmeden 3 zincirlik boşluğa batarak 2 tane sık iğne örüyoruz. 1, tekrar aynı boşluğa ikinci sık iğne. Geçişte bir zincir çekiyoruz. Sonra diğer iki motifi aynı şekilde ilk başladığımız gibi düz kısımları dışarı bakacak şekilde birbirine kapatıyoruz. Kapattıktan sonra hemen bir zincirden sonra 3 zincirlik boşluğa batarak 2 tane sık iğne örüyoruz. 1, 2. Sonra gelen trabzanlara yine ilkinde olduğu gibi karşılıklı batarak sık iğne örmeye geçiyoruz. Bu şekilde bakın burada örmüş olduğum gibi burada da yine sık iğne örerek sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Sonra bu kısımları birleştireceğiz. Ama sizin motifiniz daha fazla olduğu zaman ne yapacağız? Hep böyle 2-2 önce uzun bir şerit halinde birleştireceğiz. Sonra şu arayı birleştirmeyeceğiz. Tekrar alt sıraya tekrar motiflerimizi koyarak yine aynı yöne doğru bakın. Yine uzun bir şekilde şerit şerit birleştireceğiz. Uzun uzun yaptıktan sonra en son ne kadar uzatacaksanız motiflerinizi ekleyecekseniz o şekilde istediğiniz kadar motif ekleyebilirsiniz. En son düz bir şekilde bakın bu kısmı birleştirmeye geçeceğiz. Ben büyük battaniyemde ne yaptım? Böyle ikili ikili motiflerimi koydum. 10 tane motif koydum. Boyunda 10 tane ya da eninde fark etmez. 10'a 8 motif olacak şekilde yerleştirdim. Bu sayılar sizde farklılık gösterebilir. Battaniyenizin ölçüsünü ne kadar istiyorsanız motifinize göre ayarlama yapabilirsiniz. Şimdi bu noktayı birleştirelim. Bu taraftan nasıl birleştireceğiz? Hemen şu noktayı da gösterelim. Son noktaya geldik. Buradaki son 3 zincirlik boşluğumuza da batarak 2 tane sık iğne örüyoruz. Bir zincirle bu noktayı sıkılayarak 2 zincir de çekebilirsiniz dediğim gibi. İpimizi kesiyoruz ve ilmeğimizden çıkarıyoruz. Şimdi böyle uzun bir şekilde birleştirdik. Yine alt kısma geçip yine uzun bir şekilde birleştirerek ne kadar istiyorsanız o kadar uzatabilirsiniz. Sonrasında motiflerimizi bakın şöyle çeviriyoruz. Yine aynı şekilde başlıyoruz. Aslında hiçbir farklılık yok. Burada nasıl birleştirmişsek bu tarafta da bu yöne doğru da hep aynı yöne birleştirirseniz düzgün güzel bir görüntü oluyor. Şimdi motiflerin yine karşılıklı. Şimdi şu şekilde katlayalım, daha kolay olur. Bu şekilde katladık.
Motiflerimizin 3 zincirlik boşluklarına batıp burada ilmeğimizi geçirdik. Bir zincir ve aynı boşluğa batarak bir sık iğne oluşturduk. Sonra trabzanlara karşılıklı batarak sık iğne örmeye başladık. Hiçbir farklılık yok. Burada sık iğne örmeye devam edeceğiz. Şu orta kısımda nasıl geçiş yapıyoruz hemen sizinle paylaşalım. Burada sık iğnelerimizi ördük. Şimdi tam orta birleştirme kısmındayız. Bu şekilde kapatarak ilerliyorduk. Buradaki karşılıklı 3 zincirlik boşluğa gelip yine modeli örüyormuş gibi aynen birleştirmeye devam ediyoruz ve 2 tane sık iğne örüyoruz. 2 tane sık iğnemizi ördük. Geçişte bir zincir çekiyorduk. Yine burada da bir zincir çekip diğer motifin 3 zincirlik boşluğuna direkt batarak 2 tane sık iğne yapıyoruz. Bakın geçişi bu şekilde sağlamış olduk. Sonrasında yine trabzanlara karşılıklı batarak ilerlemeye devam ediyoruz. Motifimizin orta kısmında bu şekilde birleştirmiş oluyoruz. Sonrasında ben artık buraya kadar birleştireceğim. Bu tarifimizin birinci bölüm videosunun sonuydu. İkinci bölümde battaniye kenarımızı nasıl yaptığımızı ve kırlentimizi nasıl tamamladığımızı sizlerle paylaşmış olacağız. İkinci bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.